Gel buraya. Çok özür dilerim Zeynep. İstersen düşüncelerimi okuyabilirsin. Ben sana bağırmak istemedim. vakti. Bir şey bunları giydirelim. Aynı abla. Efendim canım. Sen Tevki abiye aşıksın. sana aşık. Benim anlamadığım bir şey var. Neden bu kadar çok üzülüyorsunuz? Çünkü bazen aşk etmez. Anladım. Ne anladın? Aşk. Çok acıtan bir şey. Canını yaktığın için bu kadar ağlıyorsun. O yüzden ben büyünce hiç aşık olmayacağım. Hayır, Sakın Zeynep, sakın aşkı sırtın dönme. Çünkü aşk çok güzel bir şeydir. Sen bize bakma. Eğer doya doya aşk yaşıyorsan çok güzeldir. Umarım sen de aşık olduğun insanla çok mutlu olursun. Umarım sen de Silke abiyle çok mutlu olursun. İmkansız. Hadi bakalım. Çok geç oldu uyku vakti. Kıyafetini giy. Seni bekliyorum. Elbise mi? Sana çok yakışacağına eminim. Giy ve doğru banyoya gir. Ay çok güzel olmuşsun. Yani kesin olmuşsundur. Hafif bir makyaj da fena olmaz sanki. Bana bak, süslenmen yine bir saat sürecekse haber ver, uyuyayım. Gelince kaldırırsın. Pislik. Çabuk ol. Dışarıda seni bekleyen taksi beş dakika sonra Balkabağ'ın dönüşecek. Yersen. Vır, vır, vır. Adamın başının etini yeme. Birazdan nereye gittiğini göreceksin zaten. Aylin. Efendim. Kelebekler bir gün yaşarmış, biliyor muydun? Çok acayip değil mi? Sabah da uyuyorlar. Tam bir gün sonra, gün doğarken ölüyorlar. de bu bir gün. Bizim için bir gün ama onlar için bir ömür. Şişt, bana bak. Sakın üzülme ha. Üzül diye anlatmıyorum bunları. Bil diye anlatıyorum. Seni bu ara çok ağlattım zaten. Bir de kelebekler ağlama şimdi. Hem sana bir şey söyleyeyim mi? Kelebekler bizden çok daha mutlu biliyor musun? Aşkla geçen bir gün bir ömre bedeldir çünkü. Haydi. Güneş doğana kadar bir günü ya da bir ömrü diyelim biz ona. Benimle geçirir misin?

Buyurun o zaman. Teşekkür ederim. Hadi bir dilek tut. Ne oldu? Gözlerimi kapamaktan korkuyorum. Gözlerim açık dilek tutsam olmaz mı? Bilmem olur herhalde. Beğendin mi? Bayıldım. Umarım o da beğenir. Ya çok adisin. İzninizle efendim. Baban mı değiştirdin? Sen? Ya sen çok gıcıksın. çok. Seviyorum Mineciğim. Farkında mısın? Elektrik yok. Seni çarpmıyorum. İnanamıyorum. Demek ki olabiliyormuş. Beğendin mi? Çok beğendim. Kendi ellerimle sipariş ettim. Ellerin dert görmesin. Eyvallah. Hadi o zaman kalk gidiyoruz. Ya nereye? Daha gece bitmedi ki. Bittiğini kim söyledi? Daha güneşin doğmasına çok var. Hadi. kadar güzelsin. Binelim mi? krek çekmeyi biliyorsun olur. Aa, bakmak lazım. Bence biliyorum. Sence? Eh işte. Eh işte. Haksızlık ediyorsun. Bir daha dokun. Ya tamam. Marifetlerini gölde görürüz artık. Vay. O zaman buyurun hanımefendi, size küçük bir şov yapalım. Gerekirse sabaha kadar kürek çekerim, yine yorulmam. O kadar diyorsun. O kadar diyorum. <laughs> Rüya gibi. Keşke hiç bitmese. Keşke. olsa bir gün çok az değil mi? Yüz yıl geçirip bir gün bile aşk yaşamamaktan iyidir bence. Olsun. Yine de çok az bence. Kaç gün yaşasınlar isterdim. Sevdikleriyle yaşlanıp birlikte olsunlar. Küçük hanım. Başka ne yapmak istersiniz bu gece? Sabaha kadar burada böyle kalabilirim. Hmm. Ben de sinemaya gideriz diye düşünüp bilet almıştım ama neyse yanacak artık biletler. Ya tamam gidelim o zaman. Oo saat çok geç olmuş acele etmemiz lazım yanacak biletler. Tamam hadi acele et. Hadi daha hızlı. Çekiyorum işte ya Herkül müyüm ben? Olmayan kaslarını gösterdiğinde hiç ödemiyordun ama. Olmayan mı? Allah'tan kork be, Allah'tan kork. Hadi kürek çek. Safsız. Fış fış kayıkçı. Ya o ne ya? İlkokul çocuğu musun sen? Hazır. Süper olur. Hemen hanımefendi. Buyurun. Teşekkür ederim. Hangi film izliyoruz? Yıldızlar Savaşı. Uf. Gele gele aksiyon filmine mi geldik? Ayrıca bu film çok eski. Eski mi? Ona eski denmez. Efsane denir canım. Ne? Saçmalama. Herkes bize bakıyor. Ya kusura bakmayın çok özür dileriz. Kalabalığı görünce şımardık. Rezil olduk herkese. Teşekkür ederim. Geç. Beni sevdiğin için. Rica ederim. Yerimde kim olsa severdi. Aslında ben sadece sen sev Ağlama. Bu gece ağlamak yok. Hem niye ağlıyorsun ki? Gerçek değil film. Az kaldı. Güneş doğacak. Ve sen yine eski tek olacaksın değil mi? Şimdi bunları düşünmek yok. Hadi. Eve gitmek istemiyorum. Eve gittiğimizi kim söyledi? Nereye gidiyoruz? Gün izlemeyin izlemeye. Doğmuş olmaz mı? Hadi. Sana inanıyorum daha iyi. İnanırsan her şey düzelecek. Söz veriyorum. Hiçbir şeyin düzeleceği falan yok. Aylin. Aylin dur. <laughs> ah! Öldüreceksin kendini. <laughs> sakın, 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 sakın yaklaşma. <laughs> Duygulandın mı? Bana bak Meltem. Zayıflık göstermenden nefret ediyorum. Ağlayacaksan git başka yerde ağla. Ee, abine yeterince acı çektirdiğine göre buradan gidebilir miyiz artık? Hiçbir yere gitmiyoruz Meltem. Ailen iyi misin? U uzak dur bana. Özür dilerim Biliyorum. Bunların hepsi benim suçum. Ne olur sakin ol. Bak sana anlattığım her şey doğruydu. <laughs> Bana inanırsan her şey düzelecek diyorum. Tamam. İnandım sana ki Manyağın biri seni aradı. Bunu yap dedi, bunu yap dedi. Tamam. Hatta Çağla'yı öp dedi. Sana da bana da acı vermeye çalışıyor. Anladım. Şimdi ne olacak peki? Sana inandım. sana inanıyorum desem ne fark edecekti ki? Ne değişecek? Sana inanırsam bu lanete geçecek mi? O kadar açınca kaldım ki. Sevdiğim kişinin bana dokunduğunu ancak rüyamda görüyorum. O da sonraki kabusa dönüyor. Çünkü sırf beni öptüğü için ölüyor. sadece normal bir gün bırak günü ya tek bir gece yemin ediyorum tek bir gece için her şeyimi verirdim sevmeden daha aşık olur belki. Dokunmadan da sevemez mi ben? Film bitti. Jenerik akıyor. Hala gitmiyor muyuz? Ya ben düşündüm de. Çok güzel film yapmışım ben. Bence bu filmi vizyona sokmalıyız. Ha? Ne diyorsun sen ya? Bu şaheseri herkes izlemesin mi? Bak. Ne var orada? Hadi bakalım. Beş dakika bir yere uğrayıp eve geçiyoruz kardeşim. Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.